Selam millet, ne yapıyoruz? Tek ve çift sayılarla ilgili biraz zor sorular çözüyoruz. Şimdi ilk sorumuzda diyor ki bir köy okulunda kalem toplayan 12A sınıfının öğrencilerinin kaçar kalem topladıklarına dair bir tablo vermiş. Sınıfın mevcudu tek sayıymış. Tamam. Sınıftaki öğrenci sayıları kim? 2, X ve Y'nin toplamı tek sayıymış. 2, X ve Y'nin toplamı tek sayıymış. O zaman ne oluyor? Buradaki X ile Y'nin toplamının bu iki çift olduğu için tek olması gerekiyor. Bunu bulduk bu cepte. Sonra başka ne diyor? Toplanan kalem sayısı çiftmiş. Onu bulalım. 2 öğrenciye birer kalem verdiyse 2 ile 1'i çarptım. 2. X öğrenciye 3'er kalem verilmiş. 3x. Y öğrenciye Z'ye kalem verilmiş. O da Y çarpı Z. Bu da neye eşitmiş? Çifte eşitmiş. Şimdi burasının ne olması lazım? İkimiz çift olduğu için burası da çift oluyor. Tamam, şimdi sorunun zor kısmını atlattık. Elimizdekileri yazıyorum. X artı Y'yi tek olarak bulduk. Bu 3'ü yazmamıza gerek yok. Bilinmeyenlerin önündeki tek sayıları silebiliyoruz. Y çarpı Z de çiftmiş. Şimdi öncelikle şuraya yazayım. X, Y ve Z. Bakalım neler olabiliyormuş, ihtimalleri bulalım. Toplamları nasıl tek olabilir? Biri tek, biri çift olursa toplamları tek olur. Ama tam tersi de olabilir. Çift de tek de olabilir. O zaman önce X'i tek, Y'yi çift verelim. Bakalım Z'ye ne kalacak? X'i tek verdim. Y'yi çift verdim. Böyle bir şey olmaz. Neden? Şurası çiftle çarptığım için mutlaka çift olacak. Bu da tek. Toplamları çift yapmaz. O zaman buradan kimse gelmiyormuş. Bunu sildim. Z'miz yok burada çünkü. X'e çift verip Y'ye tek verirsem, bak bu sefer oldu. Z'mizin de ne olması lazım? Çift olması lazım ki çiftle çifti toplayalım, çift olsun. Yani Z de çiftmiş. O zaman yazıyorum. X çift, Y tek, Z de çift oldu. Şimdi bakalım soruda ne diyor bize? İlk öncülde Z bir çift sayıdır diyor. Doğru mudur? Evet, doğru. Z'yi bir çift sayı olarak bulduk. X ile Y'nin toplamı tek sayıdır diyor. Evet, bu da doğru. X ile Z'nin toplamı, X ile Z'nin toplamı tek diyor. Tek değil, çift. Bu yanlış. O zaman doğru cevabımız 1 ve 2 D şıkkı.